Bir Canan Sakarya'ya kulak verelim.
Çok iyi olur.
Hemen ardından yine haber turumuza devam edeceğiz. Canan Sakarya, günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Günaydın. Dün evet Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez kürsüde fenalaştı. İsrail-Gazze Dışişleri Bakanlığı ile Adalet Bakanlığı'nın bütçeleri görüşülüyordu. Dış İşleri Bakanlığı bütçesi üzerinde söz almıştı Saadet Partisi grubu adına. İsrail-Gazze Savaşı, İsrail'in Gazze'ye saldırılarına ilişkin konuşuyordu. Bu konuşma sırasında karşılıklı atışmalar da yaşanıyordu. AK Parti'ye dönük eleştirileri vardı. Ayrıca yine bu çatışmalara ilişkin bir takım görsel verilerle de kürsüdeydi. Bu sözlerini bitirmesine yakın işte teşekkür ederken, kürsüde sözlerini bitirirken hem ses tonu düşmeye başladı, hem de kürsüden düşerek, geriye doğru düşerek başını mermer basamaklara çarptı. O sırada işte doktor milletvekilleri müdahale ettiler. Uzunca bir süre genel kurulda salonunda kalp masajı yapıldı doktor milletvekilleri tarafından. Sağlık ekipleri geldi. Daha sonra da Bilkent Şehir Hastanesi'ne götürüldü. Kalbinin durduğu genel kurul salonunda bize söylendi. Daha sonra anjiyoya alındığı hastanede bahsedildi ve entübe edildiği, hani cihazlara bağlı olduğu söylendi. Bugün nasıl bir gelişme olacak göreceğiz. Bu nedenle de bütçe görüşmelerine uzunca bir süre ara verildi. Daha sonra da genel kurul kapatıldı. Bugün bütçe görüşmelerine devam edilecek kaldığı yerden. 24'ünde bitecek olan bütçe görüşmeleri bir gün sarktı. 25 Aralık'ta da bütçe görüşmeleri tamamlanacak. Şu anda görünen gündem bu. Bunun dışında siyasette ittifak görüşmeleri, işbirliği görüşmeleri sürüyor. CHP Genel Başkanı Özgür Özel bugün yeni kısaltmasıyla DEM Partisi, Halkların Özgürlük ve Demokrasi Partisi'ni ziyaret edecek. Yeni eş genel başkanları seçildikten sonra ziyaret etmemişti. Hem de bir işbirliği teklifi gündeme gelecek muhtemelen. 16'sında da 16 Aralık'ta da parti meclisi var DEM Partisi'nin. Onlar DEM Partisi bütün illerde kendi adaylarıyla girmeyi planlıyor ama büyük şehirler ve batı illeri konusunda da tam kapatmış değil işbirliğine kapıyı. Bütün bunların bu görüşmede de dile konuşulmasını bekliyoruz. Bunun dışında dün hareketliydi yine Cumhurbaşkanı Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan'ı kabul etti. Yine burada ittifaklar 31 Mart yerel seçimi konuşuldu. Bu şekilde siyasi partiler arasındaki temaslar sürüyor. Dün yine Muharrem İnce'nin Gelecek Partisi Genel Başkanı İstanbul'da İmamoğlu'yla bir araya geldi. Yine Özgür Özel'le de bir görüşmesi bekleniyor. Özgür Özel bir mesajlaşma yaşadıklarını söyledi. İttifak noktasında siyasi partiler arasındaki trafik hızlı.
Peki.
Peki ya bu şeyi merak ediyorum. Torba yasa ne oldu? Yani onunla ilgili gelişmeleri sanki böyle sık sık veriyorduk. Sonra bir durgunluk oluştu gibi. Yani bir rafa mı kalktı? Bir süre sonra bir yere mi ertelendi? Yoksa çıktı mı ben bu arada? Cahilliğimi bağışla lütfen.
Estağfurullah.
Hayır, torba yasa çıkmadı. 42 maddesi görüşüldü. Daha sonra planlanmış bütçe takvimi devreye girdi 11 Aralık'tan itibaren. 42 madde kabul edildi. İşte 25'ine ertelenmiş oldu bütçe. 25'inde bittikten sonra bütçe 26'sında yine torba yasadan devam edilecek ve ay sonuna kadar kanunlaştırılacak. Çünkü onun içinde de 31 Aralık itibariyle süresi sona eren bir takım düzenlemeler var, vergisel düzenlemeler var, bir takım işte süreli işler var. Yıl sonuna kadar, Aralık ayı sonuna kadar kalan 86 maddeydi. Onlar da görüşülerek kanunlaştırılacak.
O 80 zaten 86 oldu değil mi? Oraya bir şeyler eklenip de duruyor.
Evet, 86 oldu. Hı hı.
Şeyi de bu TOBB Başkanı Sayın Rifat Hisarcıklıoğlu'nun da bu vergi meselesinin dışında vergi dilimleri yukarıya doğru güncellenmesini istedi.
Vergi meselesini. Evet.
Asgari ücret konusunda o taraf da var.
Aha.
Özellikle oraya dikkat çekiyor ama bir de diyor ki 18 yıl sonra uygulanacak enflasyon muhasebesine ilişkin de özellikle stokları ve yatırımları yüksek, dış kaynakta çalışan şirketlerin, yani borçları yüksek anlamına da geliyor bu, şirketlerin vergi yükünü arttıracağından endişe edildiğini, yani bu enflasyon muhasebesi konusunun ifade ediyor. Acaba bu enflasyon muhasebesi bir tartışma konusu mu olmaya başladı? Ya bu senede olmasa gibi bir yaklaşım mı ortaya çıkıyor? Çok net gibiydiler. Bununla ilgili bir duyumun var mı?
Enflasyon muhasebesi konusunda ilk bütçe görüşmeleri sırasında Mehmet Şimşek söylemişti. Finans kesimini dışarıda tutma ihtimalimiz var. Onun dışında enflasyon muhasebesi uygulamasına geçilecek demişti. O dönemde bu tartışmalar yaşandı ve enflasyon muhasebesi yani yürürlüğe gireceği finans kesimi dışında Bu gelen torba yasayla da ortaya çıktı. Torba yasada finans kesiminin enflasyon muhasebesi dışında kalması yönünde bir düzenleme var. Onun dışında enflasyon muhasebesi uygulanacak. Yani tamamen ertelenmesine dönük yasada, torba yasada bir düzenleme yok. O düzenleme yok. O şeyden sonra 2024'ten itibaren uygulamaya girecek. Bu konuda hani ertelensin diye de bir konuşma, hani reel sektörden, şirketlerden bu tür talepler geldi ama ertelenmesi gündemde değil.
Değil. Peki.
Peki. Çok teşekkürler Canan Sakarya.
Çok teşekkür ederim.
Kıymetli katkılarınız için kolaylıklar diliyoruz size de. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, Ankara'dan notları